Siirt İl İnsan Hakları Kurulu Ezidilerin ikamet ettiği Şengal kampını ziyaret etti. Kurul Kızılay Şube Başkanlığı tarafından sağlanan yardım malzemelerini Ezidilere dağıttı ve sorunlar hakkında bilgi aldı.
beş yüz adet.
Baramon. Baramon. Murat Ama بلا هو ما ما دوي وبلا نوفي واسكني. Gel Mahmut. Voilà. Voilà.
Kızılay Şube Başkanı Yener Tanık, Irak'tan bin kişiye yakın kişinin geldiğini hatırlatarak bu kişilere Kızılay Şube Başkanı olarak daha önce de çeşitli yardımlarda bulunmuştuk. Bugün de yirmi beş kilo sıvı sabun, yüzer adet gıda paketi, diş fırçası, diş macunu, şampuan ve ayakkabı, yetmiş sekiz paket giyim, iki yüz koli çocuk bezi, beş yüz adet battaniye ve diğer bazı yaşam malzemelerini dağıtıyoruz. İki ay önce de benzer yardımları yapmıştık. Bu tür yardımlarımız bundan sonra da artarak devam edecektir dedi.
Ee, Irak'tan, e, Şengal'den ilimize yerleşen e, bin kişiye yakın yüz ailelik e, Şengalli yurttaşlara derneğimiz Kızılay Derneği olarak e, bugün e, buradaki insanlarımıza e, yaşam malzemesi olarak e, yirmi beş kilo sabun, sıvı sabun yüz elli adet, yüz adet şampuan, e, yüz adet gıda paketi, yüz ayakkabı, elli yedi paket e, giyim, yine yirmi koli giyim, e, yüz elli adet bulaşık süngeri, e, iki yüz elli koli e, çocuk bezi, e, yüz adet el sabunu, beş yüz adet battaniye ve yüz adet de diş fırçası ve diş macunu olmak üzere e, bugün e, İnsan Hakları Kurulu üyeleri arkadaşlarımızla beraber Kızılay Derneği ile beraber bugün e, dağıtımını gerçekleştirdik. Bu manada e, birinci e, dağıtım bundan iki ay önce olmuştu. Yine de bu misafirlerimiz burada olduğu müddetçe e, elimizden geldiği kadarıyla karınca kararınca e, buradaki e, misafirlerimize sahip çıkmaya çalışacağız. Ve e, yine sizlerin aracılığıyla, Kanal elli altının aracılığıyla buradan yine vatandaşlarımıza sesleniyorum. Burada yaşayan insanlarımız hepsi misafirlerimizdir. Bunlara sahip çıkmamız lazım. E, ırkı, dini, dili, mezhebi ne olursa olsun sonuçta yaratılanı yaradandan ötürü sevmek lazım. E, Buradaki misafirlerimize elimizden geldiği kadarıyla bu kışın e, herkesin sahip çıkmasını istiyorum.
Kamptan sorumlu belediye yetkililerinden bilgi alan kurulu üyeleri daha sonra da Ezidilerle görüşerek kampta karşılaştıkları sorunlar hakkında bilgi edindi. Devletin ve belediye ile Siirt halkının kendine her türlü desteği verdiğini belirten Ezidili konuklar, gıda, çocuk maması ve sağlıkla ilgili çeşitli sorunların bulunduğunu belirtti.